Şöyle bir düşünelim. Beyniniz her gün sessizce, farkında bile olmadan küçülen bir evren. Peki ya onu korumanın sırrı binlerce yıldır aslında tam da gözümüzün önündeyse?
Düşünsenize, zihinsel çöküşe karşı en güçlü savunmanız olabilecek, modern bilimin ve kadim bilgeliğin tam kesişim noktasında duran tek bir kelime. Böyle bir şey gerçekten mümkün olabilir mi?
Bu rakam ne anlama geliyor? Bu, 20 yaşından sonra her bir gün kaybettiğiniz yaklaşık beyin hücresi sayısı. Ve işin kötüsü, yerine yenileri de gelmiyor. Evet, her gün 50 bin. İşte karşı karşıya olduğumuz durum bu kadar ciddi.
Peki ya size bugünlük kayba karşı en etkili silahın modern bir laboratuvarda falan değil de çok çok daha eski bir kaynakta gizli olduğunu söylesem?
Günümüzün en büyük dertlerinden biri olan bu zihinsel gerilemenin çözümünü binlerce yıllık bir metinde arayacağız. Ve inanın, bu bağlantı sandığınızdan çok daha derin.
İşte o kelime, ikra, yani oku. Bu kadar basit, doğrudan ve akıl almaz derecede güçlü. Zihninizi kurtaracak o tek kelimelik reçete aslında bu.
Peki ama bu basit kelime neden bu kadar kritik? Neden her şeyden ama her şeyden önce geliyor? Hadi şimdi bu emrin derinliğine bir inelim.
Bakın, işin en can alıcı noktası şu. Diğer bütün dini görevlerden, bütün ibadetlerden önce insanlığa verilen ilk ve tek komut bu. Bu bize bilginin, anlamanın ve öğrenmenin her şeyin mutlak temeli olduğunu gösteriyor. Bu bir tesadüf olamaz, değil mi? Bu resmen bir öncelik sıralaması.
Hadi şimdi zamanda hızlı bir yolculuk yapalım. 1400 yıl öncesinden bugünün nörobilim laboratuvarlarına uzanalım ve bu kadim emrin bilimsel olarak ne anlama geldiğine bakalım. Karşımızdaki en büyük tehdit işte bu. Demans, yani bunama. Zihnin yavaş yavaş hücre hücre erimesi. Peki okumak bu korkunç sona karşı nasıl bir kalkan oluyor? Beynimiz için altın bir kural var aslında. Ya kullan ya kaybet. Okuduğunuz zaman beyninize adeta kan gidiyor, can gidiyor, kan akışı artıyor, hücreleriniz korunuyor. Okumadığınızda ise o her gün kaybettiğiniz 50 bin hücre sizi demansa doğru götüren geri dönülmez bir yola sokuyor. Seçim bu kadar net.
Yani okumak dediğimiz şey öyle sadece gözle harfleri takip etmek değil. Bu, beyniniz için tam teşekküllü bir antrenman. Kan akışını hızlandırıyor, sinir hücreleri arasında yeni yollar açıyor, metabolizmayı coşturuyor. Hepsinden önemlisi beyninizde bilişsel rezerv dediğimiz bir şey biriktiriyor. Bir nevi zihinsel birikim. İşte bu birikim de Alzheimer gibi hastalıklara karşı en doğal savunmanız oluyor.
Şu söz aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Okumayan bir insan için beyin, potansiyeli en az kullanılan organdır. Vücudumuzdaki en güçlü bilgisayarı fişe bile takmadan öylece kapalı tutmak gibi bir şey bu.
Peki bu emre kulak asmamanın, okumamanın hem birey olarak hem de toplum olarak faturası ne? İşte şimdi biraz can sıkıcı rakamlara bakacağız.
Tabloya bir bakın. Fark inanılmaz. Almanya'da 1000 kişiye yılda 2700 kitap düşüyor, Türkiye'de ise sadece 7. Evet, 1000 kişiye 7 kitap. Aradaki uçurum gerçekten de akıl almaz.
Bu okuma eksikliği nereye yansıyor peki? İşte tam olarak buraya. Bilimsel insan kaynağına. ABD'de milyon kişi başına neredeyse 4000 bilim insanı düşerken Türkiye'de bu sayı sadece 209. Aradaki bağlantıyı görmemek imkansız.
Ve geldik son ve en çarpıcı tabloya. Bu durum doğrudan bilgi üretimine yansıyor. Amerika Birleşik Devletleri yılda 200 binden fazla bilimsel makale üretiyor. Japonya 23 binin üzerinde. Türkiye'de ise 368. Evet, sadece 368. Bu, inovasyon ve bilgi üretimi yarışında nerede olduğumuzun acı bir fotoğrafı.
İşte tüm bu rakamların, bu tablonun sonunda varılan sonuç tek bir kelimeyle özetleniyor. Zillet. Yani bilgi ve okumayı ihmal etmenin toplumsal bedeli ağır oluyor.
Peki tamam, tablo bu kadar karanlıkken buradan çıkış var mı? Elbette var. Ve cevap yine o ilk emirde. Ama sandığımızdan çok daha geniş bir anlamda.
Çünkü oku emri sadece al bir kitap oku demek değil, çok daha ötesi. Bu, etrafındaki dünyayı, evreni, hayatın kendisini anlama çağrısı. Kütüphanelerin duvarlarını aşan bir emir bu.
Yani ikra dediğimizde aslında dört katmanlı bir eylemden bahsediyoruz. Birincisi, kitapları oku, insanlığın binlerce yıllık birikmiş bilgeliğini anla. İkincisi, doğayı oku, evrenin dilini, işleyişini çöz. Üçüncüsü, tarihi ve olayları oku, geçmişin hatalarından ve başarılarından ders çıkar. Ve belki de en önemlisi, dördüncüsü, kendini oku, kendi iç dünyanı anla. Okumak, topyekün bir anlama çabasıdır.
Sonuçta her şey gelip şu soruya dayanıyor. Beyniniz her gün ya bir tuğla daha ekleyip güçlendirdiğiniz ya da erimesine izin verdiğiniz en değerli varlığınız. Seçim sizin. Onu kullanıyor musunuz yoksa yavaş yavaş kaybetmeyi mi izliyorsunuz?